Sevgili çocuklar, merhabalar. Bugün de artık 2. sınıf matematik son konumuz tartma konusundayız. Tartma deyince sizlerin aklına neler geliyor bir düşünün bakalım. Evet, doğru biliyorsunuz. Evet, kilomuzu ölçerken tartma kullanırız. Başka? Pazarda mesela elma alacağız. Ne diyoruz satıcılara? Bize 2 kilo elma verir misiniz? 3 kilo elma verir misiniz? Demiyoruz ki bize 2 tane elma verir misiniz? 3 tane elma verir misiniz demiyoruz. Buralarda kullanıyoruz. Ya da işte ne bileyim pirinç alacağız, şeker alacağız. Böyle şeyleri tarttırmak için kullanıyoruz tartmayı. Ona göre alıyoruz. Ne kadar istiyorsak, hangi çoklukta istiyorsak. Bir de biliyor musunuz benim küçükken en sevdiğim oyun şu eşit kollu teraziyle oynamaktı. Benim babamın dükkanı vardı. Bu kefelerden birisine çivi koyardım. Sonra şu ağırlıklardan bir de bunların küçükleri vardı. Kilogramlar, gramlar. Diğer kefeye de onu koyardım. Dengede olurdu. İşte daha ağır gelmesini istiyorsam çivilerin çivi koyardım daha fazla. İşte dengede olur mu deyince aklımıza ne geldi peki? Bu eşit kollu teraziye benzeyen sizlerin çok oynadığı bir şey var. Ne geldi aklınıza? Evet, tahterevalli. Tahterevalli mantığında nasıl oluyor? Parka gidiyoruz. Tahterevalliye bir arkadaşımızla beraber biniyoruz. Hangi taraf ağırsa orası yere daha yakın oluyor. Hangi taraf hafifse orası yukarı kalkıyor. İkiniz de aynı ağırlıktaysanız, kilolarınız aynıysa ne oluyor? Dengede oluyor. Bunlardan tartma konusu aklımıza gelebilir. Evet, ne yapıyoruz? Mesela nohut, karpuz, patates, şeker, peynir gibi katı maddeleri, yani sıvı olmayan ürünleri ne yapıyoruz? Tartarak ölçüyoruz. Tartılan ürünlerin ne kadar olduğunu söylemek için kullandığımız ölçü birimi de kilogram. Ne diyoruz? 3 kilogram elma, 5 kilogram şeker, işte bunları kullanırken kilogramı kullanıyoruz. Kilograma kısaca KG ile gösteriyoruz. İşte bu K ve küçük K ve G harfleriyle gösteriyoruz kısaca. Sonra tartma yaparken hangi araçları kullanıyoruz? Eminim birçoğunuz bunları günlük hayatta gördünüz. Bir tekrar edelim. Eşit kollu terazi kullanılıyor. Bu eşit kollu teraziye şu kilo şeklindeki ağırlıklar var. Kilo ya da küçük gramlar şeklinde. Kefenin birine bunlar konuluyor. Birisine de tartmak istediğimiz ürün konuluyor. Ona göre eşit mi, hangi kilograma eşit, hangi grama eşit o şekilde bulunabiliyor. Sonra el kantarları var. Mesela şu çengelli kısmına tartacağınız ürünü takıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Burada gösteriyor kaç kilogram ya da gram geldiği. Sonra bu hepimizin çok iyi bildiği evlerde kilogramlarımızı ölçmek için kullandığımız baskül.
Sonra marketlerde görmüşsünüzdür mutlaka elektronik tartı. Buraya koyuyoruz tartmak istediğimiz meyveyi, sebzeyi. Burada ne kadar geldiğini görebiliyoruz. Bu kantarlar böyle daha büyük ürünleri, mesela bir çuval patatesi işte ölçmek istediğimizde kullanıyoruz. Üzerine koyuyoruz. Yine burada ne kadar kilogram geldiğini bize gösteriyor kantar. Şimdi burada bazı ağırlıklar var. 1 kilogram mesela 1 kilogram nelerden oluşmuş? Yarım kilogram artı yarım kilogram. Yani 1 kilogram 2 tane yarım kilogramdan oluşuyor. Kesirleri hatırlayalım. Neydi? Bir bütün 2 tane yarımdan oluşuyordu. Onun gibi burada da 1 kilogram 2 tane yarım kilogramdan oluşuyor. Evet, zıt anlamlı kelimeleri işlerken ağır ve hafif kelimelerinden bahsetmiştik. Bu konumuzda da işte o ağır ve hafiften bol bol bahsedeceğiz. Bir de şunu bilmenizi istiyorum çocuklar. Biz bu ürünleri, nesneleri ölçüyoruz kilogramla ama neyini ölçüyoruz? Biz bu nesnelerin, eşyaların, sebzelerin, meyvelerin kendi kilomuzu ölçtüğümüzde kendimizin kütlesini ölçüyoruz. Yani biz kütle olayını işliyoruz, tartıyoruz. Şimdi mesela bunlar kütle ölçüm araçları. Kilogramda kütle ölçü birimi. Kütle ile karşılaştığınızda acaba bu kütle neydi diye düşünmeyin. Bizim ölçtüğümüz şey o cismin, o nesnenin, o insanın kütlesi. Evet, şimdi sorulara geçelim bir bakalım. Aşağıdaki ürünlerden tartılarak satılanları işaretleyelim demişiz. Yukarıda ben ne demiştim? Sıvı olmayan katı ürünleri tartarak buluruz. Evet, sıvı olan şeyleri de ölçeriz ama neyle ölçeriz? Biz bunu daha önce işlemiştik, sıvıları ölçme diye. Hem bu sene standart olmayan sıvı ölçme araçlarından çokça bahsettik. Litreye çok değinmedik ama litre dediğimizde sıvı ölçmek aklımıza gelecek. Kilogram dediğimizde katıları ölçmek aklımıza gelecek. Şimdi tartma dediğimizde de kilogram olayı aklımıza geldiği için katı olan şeyleri tartarak ölçebiliyoruz. Şimdi bakıyoruz. Süt sıvı bir madde. O zaman bunu tartamayız çocuklar. Karpuz, evet karpuz katı bir madde. Bunu tartabiliriz. Su yine sıvı bir madde. Bunu tartamayız. Domates katı bir madde. Tabii ki tartarız. Peynir sizce çocuklar? Evet diyorsunuz değil mi? Peyniri de tartarız. O da katı bir madde. Havuç, tabii ki pazara gittiğinizde alıyorsunuz değil mi havuç? Seviyorsunuz. Benim çocuklarım sever havucu.
Peki sıvı yağ, adı üstünde sıvı yağ, sıvı olduğu için bu tartılmaz. Meyve suyu, o da bir sıvı biliyorsunuz çocuklar. Hayır diyorsunuz zaten, tahmin edebiliyorum. Elma, evet elma tartılabilir çünkü elma katı bir madde, bir meyve. Ve soğan, soğanı da tartabiliyoruz. Evet, biraz da ders kitabımızdaki örneklere bakalım istiyorum. Resmi inceleyiniz, aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi burada iki tane arkadaş tahterevalliye binmişler. Bunlara göre birkaç soru soracak bize. Tahterevalli'deki çocuklardan biri 40 kilogram, diğeri 30 kilogramdır. Sizce hangi çocuğun kütlesi 40 kilogramdır? Hangi çocuğun kütlesi 30 kilogramdır? Bize onu soruyor. Çocuklar, tahterevallide mantık nedir? Daha ağır olan böyle yere daha yakın olandır. Havada olan da daha hafif olandır. Şimdi 40 kilogram mı çok, 30 kilogram mı çok? 40 kilogram öğretmenim dediniz. Duydum sizi, duyuyorum, hissediyorum. 40 kilogram fazlaysa demek ki bu çocuk 40 kilogram olan çocuk. 30 kilogram da az olduğuna göre, kız da havada olduğuna göre demek ki 30 kilogram olan da bu kız. Sonra şimdi bize şöyle bir şey söylemiş. Kilogram ile tartılanları işaretleyelim demiş. Biraz önce yaptığımız örnek gibi. Karpuz, evet işaretlenmiş. Bu kilogramla tartılabilir. Sıvı yağ var burada. Hayır, sıvı yağ sıvı olduğu için tartılamaz. Patates tabii ki tartılabilir. Bu bir katı. Domates evet tartılır. Biz zaten hep o şekilde kilogram hesabıyla alıyoruz domates pazardan. Meyve suyu da bir sıvı olduğu için bu da tartılamaz kilogramla. Zaten bilgi kutusunda da bize yine hatırlatmış. Kütle ölçü birimi kilogramdır. Kilogram kısaca kg ile gösterilir demiş. Şimdi burada şöyle bir örnek var. Can var, Tolga var, Ebru var. Can 30 kilogram, Tolga 20 kilogram, Ebru ise 25 kilogram. Can, Tolga ve Ebru'nun ağırlıklarını karşılaştıralım demiş. En ağır olan Can'dır. Evet, kilogramlara bakıyoruz. 30, 20, 25. Bunlar arasında en büyük sayı 30 olduğu için demek ki en ağır olan kim? Can. En hafif olan Tolga'dır. Evet, burada yine sayılarımıza bakıyoruz. En küçük sayı bu üçü arasında hangisi? 20 olduğu için demek ki en hafifimiz kim? Tolga. Can, Tolga ve Ebru'nun ağırlıklarını ağırdan hafife doğru sıralayalım. Yani bu üç sayıyı kendi arasında büyükten küçüğe sırala demek istiyor bize. En fazla olan hangisi? 30 kilogramla Can, daha sonra 25 kilogramla Ebru ve daha sonra Tolga.
Burada da söylemiş zaten Can, Ebru, Tolga diye. Can, Tolga ve Ebru'nun ağırlıklarını hafiften ağıra doğru sıralayalım demiş. Burada da yine diyor ki bize ağırlıkları ifade eden sayıları küçükten büyüğe sıralayın demek istiyor aslında bize. En küçük sayı hangisi bu üçü arasında? 20 kilogram. O zaman Tolga. Daha sonra 25 kilogramla Ebru. En fazla olan da 30 kilogramla Can. Yani bu sıralamada Tolga, Ebru ve Can şeklinde. Evet, şimdi de sıra sizde sorularına bir bakalım. Birinci sorumuz, yandaki terazi dengededir. Terazideki çuval kaç kilogramdır demiş. Çocuklar, eşit kollu terazide, bu bir eşit kollu terazi, dengede olma durumu nedir? Buradaki bu kefedeki ile buradakilerin kütleleri eşittir demek. Şimdi bakıyorum. Burada ne var? Kilogramlar var. Kaç kilogram var? 1 kilogram, 1 kilogram, 1 kilogram, 1 kilogram, 1 kilogram. Her biri 1 kilogramlık ağırlıklar var. Bakıyorum ne kadar bunun toplam kütlesi? 1, 2, 3, 4, 5. Buranın toplam kütlesi 5 kilogram. O zaman eşit olduğuna göre çuvalımız kaç kilogramdır? O da 5 kilogramdır. İkinci sorumuz, aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci ifademiz 43 kilogram un 40 kilogram elmadan hafiftir demiş. Bir düşünün bakalım, böyle bir şey mümkün olabilir mi? 43 mü fazla, 40 mı fazla? Tabii ki de 43 fazla. O zaman 43 40'tan hafif olabilir mi? Hayır, olamaz. O yüzden yanlış diyoruz. İkincisi 90 kilogram kum 83 kilogram çimentodan ağırdır demiş. 90 mı çok, 83 mü çok çocuklar? 90 diyorsunuz. Evet, 90 daha ağır. O yüzden bu doğru bir ifade. 32 kilogram çilek 32 kilogram armutla eşit kütlelidir demiş. Evet, ikisi de 32 kilogram olduğuna göre bunları biz eşit kollu bir teraziye koysaydık bu terazi dengede olurdu. O zaman bu da doğru bir ifade. 72 kilogram şeker 62 kilogram nohuttan hafiftir demiş. Bakın çocuklar, böyle bir şey mümkün mü? Yine bir inceleyelim. 72 mi çok, 62 mi çok? Tabii ki de 72 çok olduğu için bundan hafif olamaz. Ne olur? Daha ağır olur. O zaman bu da yanlış bir ifadedir.
Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki nesnelerin hangisinin kütlesi kilogramla ölçülür? Yani hangisini tartabiliriz, kilogramla ölçebiliriz onu soruyor bize. Köpek mi, meyve suyu mu, süt mü? Meyve suyu ve süt sıvı ürünler olduğu için bunları kilogramla tartamayız. O zaman hangisi? Köpek. Köpeği tartarsak kaç kilogram olduğunu buluruz çocuklar. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Ne demiş bize? Bir bakkal 50 kilogram pirincin önce 23 kilogramını sonra da 19 kilogramını sattı. Geriye kaç kilogram pirinç kalmıştır? Evet çocuklar, bize neler verilmiş? Bakkalın 50 kilogram pirinci olduğu verilmiş. Önce 23 kilogramının satıldığı, sonra da 19 kilogramının satıldığı verilmiş. Geriye de kaç kilogram pirinci kaldığı da sorulmuş. Şimdi bakkalımızın 50 kilogram pirinci vardı. 23 kilogramını sattı önce. Arttı mı azaldı mı? Tabii ki de azaldı. O zaman hangi işlem? Çıkarma işlemi yapıyoruz. 0'dan 3 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Ne diyorduk komşumuza? Komşu komşu. Uhu, bize bir onluk verir misin? O da çok yardımsever olduğu için ne diyordu? Tabii ki komşum veririm. O zaman burası ne olur? 10 olur. Burası da bir onluk verdiği için 4 olur. 10'dan 3 çıkarırsak kaç kalır? 9, 8, 7 kalır. 4'ten de 2 çıkarırsak 3, 2 kalır. Kaldı mı 27 kilogram bakkalımızın? Evet, 27 kilogram pirinci kaldı. Daha sonra bir daha satmış. Ne kadar daha satmış? 19 satmış. O zaman bunu da sattığı için, azaldığı için yine çıkarma yapıyoruz. 7'den 9 yine çıkmaz. Yine komşudan bir onluk istedik. O da bize hemen verdi. Burası 17, burası da 1 kaldı. 17'den 9 çıkarsa 8 kalır. 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. 8 kilogram pirinci kalmış. Bizi zaten neyi sormuştuk? Geriye kalan. Geriye elinde ne kadar pirinç kalmış? 8 kilogram pirinç kalmış. Şimdi 5. sorumuza bakalım. Burada bir ağaç var. Elma ağaçları gördüğünüz gibi. Sorumuz da bununla ilgili. Birinci ağaçtan 17 kilogram. Mesela bundan 17 kilogram. İkinci ağaçtan 18 kilogram elma topladık. 5 kilogramını kendimize ayırdık. Şu sepetin içindekiler de diyelim kendilerine ayırdıkları olsun. Ne kadar olsun? 5 kilogram.
Ayırmışlar, kalanını satmışlar. Kaç kilogram elma sattık diyor. Öncelikle bir bakalım, 17 kilogram buradan, 18 kilogram da buradan topladılar mı? Topladılar. Toplam ne kadar elma toplanmış? O zaman ne yapıyoruz? Topluyoruz biz bunları. 8, 7 daha 15'in 5'i. Elde var 1. Buna verdim 2, 1 daha 3. Toplamda 35 kilogram elma toplamışlar. Ama ne yapmışlar? 5 kilogramını kendimiz yiyelim. Yahu o kadar topladık elmalarımızı demişler. 35'ten 5 kilosunu kendimize ayırdık. O zaman ne yapıyoruz? Azalıyor değil mi ayırdıktan sonra elmalar? 5'ten 5 çıktı. 0 ve 3. 30 kilogram da geriye kalmış. Bunu da ne yapacaklarmış? Satacaklarmış. O zaman sattıkları ne kadar? 30 kilogram. Şimdi 6. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki hayvanların kütlelerini kullanarak karşılaştırınız demiş. Çocuklar böyle karşılaştırma sorularında ağır mı hafif mi? Ona bakıyoruz. Şimdi köpek ne kadarmış? 5 kilogram. Kedimiz 4 kilogram. Tavuğumuz da 3 kilogram. Şimdi köpek 5 kilogram olduğuna göre hangilerinden ağır? Köpek, kedi ve tavuktan ağırdır. Birinci ifademiz bu. Ne diyoruz? Köpek, kedi ve tavuktan nedir? Ağırdır. Şimdi bunu dedik. İkincisi hafifliklerine bakalım. Hangisi daha hafif? Tavuk en az kilogram olduğu için. Hangisinden hafif? Kediden de hafif, köpekten de hafif, daha az kilogram olduğu için. İkinci ifademiz de şöyle olacak. Tavuk, köpek ve kediden hafiftir. Tavuk, köpek ve kediden hafiftir diyoruz. Evet çocuklar. Tartma konusuna bu şekilde değindik. Bu videomuz da burada sona erdi. Umarım işinize çok yarayacak bilgiler vermişimdir. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.